Evet, Sina Öğretmenim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Ahmet Sina Okcan. Bomba gibi sorularla geldim arkadaşlar. <clears throat> Biraz hastayım, kusura bakmayın öksürürsem. Başlayalım. on takımın katıldığı bir turnuva. Ne yapıyorduk? Önce okuyup çiziyoruz. on takım varmış. Katıldığı bir turnuvada her takım birbiriyle birer maç yapmıştır. Birbiriyle birer maç yapmıştır. Turnuvada görev alan beş hakem arasında her maç için her maç için dört hakem görev, görevlendirilmiştir. Her hakem eşit sayıda maç yönettiğine göre, her hakem eşit sayıda maç yönettiğine göre her bir hakem kaç maç yönetmiştir? Her bir hakem kaç maç yönetmiştir? Önemli yerlerin altını çizdim. Şimdi özet çıkartıyorum. Özetimizi nasıl çıkartıyoruz? on takım katıldığı bir turnuvada her takım birbiriyle birer maç yapmıştır. Şimdi birinci takım yazalım. O zaman birinci takım kaç maç yapacak? Her bir takımla maç yapacak. İkinci takımla, üçüncü takımla, ta ki onuncu takıma kadar. Kaç tane takım var? dokuz tane takım var. Birinci takım dokuz takım. dokuz maç yapacak. İkinci takım. İkinci takım birinci takımla burada maç yapmıştı değil mi? O zaman kaç, nelerle maç yapacak? üç, dört, beş, ona kadar. Kaç tane? sekiz tane. Kaç takım vardı? on takım vardı. sekiz tane maç yapacak ikinci takım. Tamam. sekiz tane maç yaptım. Üçüncü takıma geçtim. Üçüncü takım hangi takımlarla maç yapacak? iki ile yaptı. bir ile yaptı. Üçüncü takımın yapmadığı maç dört, dördüncü takımdan onuncu takıma kadar. dörtten ona kadar kaç tane takım var? dörtten ona kadar. dörtten ona kadar. dördü de alıyorsun. dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. yedi tane takım var. Tamam. yedi tane. Yani bunları nokta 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 gidecek. Nereye kadar? onuncu takıma geldiğimde bir bakacağım ki ben hepsiyle yapmışım. Yani bire kadar gidecek. dokuz çarpı on bölü iki. Ardışık sayılar toplamı. Tamam. kırk beş. kırk beş tane maç yaptım. kırk beş tane maçta beş hakem arasında her maç için dört tane. Her maç için dört tane hakem. kırk beş tane maç var. Her maç için dört hakem kullanıyorsam o zaman dört ile çarptım. yüz seksen tane görev var. yüz seksen tane görev. Her maç için dört hakem kullanacağım. yüz seksen tane görevim oldu. Peki bu yüz seksen tane görevi kaç tane hakemle bölüşecekmişim? beş tane hakemle bölüşecekmişim. Eşit sayıda bölüşeceğim. O zaman yüz seksen tane hakemi görevi beş tane hakem arasında nasıl bir hakeme kaç tane görev düşer? Böl yüz sekseni beşe. beşe böldün otuz altı. Her hakem her hakem otuz altı tane görevi var. Her bir hakeme kaç maç yöneltilmiştir? otuz altı tane maç yöneltilmiştir. Soru bitti. Aynı mantık. Okuyorum, önemli yerlerin altını çiziyorum. Gel bakalım. Bir bilet kuyruğunda Aslı baştan baştan n artı iki, sondan iki n eksi ikincidir. Tamam. Kuyrukta toplam yirmi altı kişi olduğuna göre, kuyrukta toplam yirmi altı kişi olduğuna göre Aslı baştan kaçıncıdır? Şimdi altını çizdiğim yerleri özet bir şekilde kafamda canlandırıyorum. Bu bir sıra olsun. Burası baş, burası son. Demiş ki Aslı baştan, Aslı da burada olsun. Baştan kaçıncıymış? Artı ikinciymiş. Aslı sondan kaçıncıymış? iki n eksi ikinciymiş. Tamam. Toplam sırada kaç kişi varmış? yirmi altı kişi varmış. Peki bu ikisinin toplamı mı yirmi altı? Hayır değil. Şimdi Aslı baştan diyelim ki üçüncü olsun. Bak örnek veriyorum. Aslı baştan üçüncü olsun, tamam. Aslı sondan ikinci olsun. Bak örneğimi iyi izle. Peki bu sırada kaç kişi vardır? Aslı üçüncü, Aslı sondan ikinci. Bak Aslı'yı iki defa sayıyorsun. Bu sırada toplam dört kişi vardır. Neden? Baştan üçüncü, üç kişi burada var. Sondan ikinci. Yani sondan ikinci ise birinci burada, ikinci burada. Aslı. Aslı'nın kendisi. Yani Aslı'nın kendisini almazsan burada da bir kişi var. bir ile üçü topladığın zaman da dört kişi var. Mantığı anladın. Şimdi bunu uyguluyorum. Aslı baştan n artı ikinci. N artı ikiyi yazdım. Aslı sondan n eksi ikinci. Lakin Aslı'yı iki defa sayıyorsun yukarıdaki gibi. O zaman iki yazdım. Bir tane çıkardım. Eşittir yirmi altı. Topla üç n tak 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 eksi bir eşittir yirmi altı. üç n eşittir yirmi yedi. N eşittir dokuz. Bitti. Tamam. N'imiz neymiş? dokuzmuş. Aslı baştan kaçıncıymış? Yazdığın zaman yerine on birinciymiş. Cevabımız on bir. Bitti. Tamam. Tahtayı silip hemen geri dönüyorum.